Evet, Liderler Bayramı böyle karşıladı. Gazetelerle devam edelim. Bugün gazetesinin manşetinde önemli bir konu var. Ne yiyoruz belli değil şeklinde yer alıyor bu haber bugün gazetesinde. Gıda satan beş yüz bin kuruluş olduğunu belirten İstanbul Yemek Sanayicileri Başkanı Çelik'ten dehşet veren açıklama: otuz milyon insan ne yediğini bilmiyor. İşte e, temiz ve kaliteli satış yapan kuruluşların da yaşanan gelişmelerden rahatsız olduğunu belirten Sadık Çelik, yemek üretimi yapılan tüm mutfaklarda beyaz bayrak uygulaması yapılmasını önerdi ve ömür boyu ruhsat verilmesinin de doğru olmadığını kaydetti. İşte gıdaya ilişkin bir açıklama. İstanbul Yemek Sanayicileri Başkanı e, Sadık Çelik'ten bir açıklama ve e, denizlerimizde, koylarımızda mavi bayrak uygulaması var. Neden lokantalarımızda yok ve e, lokantalarımızda da bu yönde sıkı denetim yapılsın şeklinde işte otuz milyon kişinin ev dışında yemek yediğini belirterek fakat ne yediklerini bilmiyorlar, yeterli denetim yok, gıda terörü yaşanıyor. Merdiven altı üretimin tehlikeli noktaya ulaştığını vurguladı yine Sadık Çelik ve aflatoksinli gıdalardan kostikle karartılmış zeytine, küflenmiş kaşar peynirinin eritilerek tekrar tüketime sunulmasına kadar bir dizi hileli gıda var diye konuştu. Çelik yaklaşık beş yüz bin gıda kuruluşunu denetleyecek yeterli eleman olmadığını vurguladı. Gıda ve Tarım Bakanlığı'nın beş altı binlik kadrosunun yetersiz kaldığını ifade etti. Gıda zabıtası kurulması gerektiği de yine açıklamış ee, Sadık Çelik, İstanbul Yemek Sanayicileri Başkanı. Ama bu konuya eğilmek gerekiyor. Türkiye'de elbette birçok noktada ilerleme sağlıyoruz ama bugün gazetesinde yer alan haberde gıda terörünün önüne geçebilmek için özellikle e, Gıda ve Tarım Bakanlığı'nın denetim kadrosuna ek olarak yine gıda zabıtası kurulması gerekiyor diyor e, İstanbul Yemek Sanayicileri Başkanı Sadık Çelik. Logo üstüne bakalım. Yerli otodan önce uçak üreteceğiz. Türk Hava Kurumu Üniversitesi Rektörü Profesör Ünsal Ban bugün gazetesine açıkladı. Yerli otomobilden önce iki bin on dörtte yerli uçağı üreteceğiz. iki bin yirmi üçte de uzay aracımızı fırlatacağız. Türkiye Ay'a çıkacak. Kurban bayramlarında deri toplama tartışmalarıyla anılan Türk Hava Kurumu artık kurumsal kimliğiyle örtüşen çalışmalar için uğraş veriyor. Mart iki bin on birde kurulan Türk Hava Kurumu Üniversitesi Türkiye'nin pilot açığını kapatacak ve uçak üretecek ilk öğrencilere ders vermeye başladı. Rektör Ünsal Ban hedeflerini şöyle açıkladı. iki bin on dörtte uçak üretmek, ilk Türk astronotunu yetiştirmek, iki bin yirmi üçte de bir uzay aracını fırlatmak, ne diyelim? İnşallah diyelim. E, Türk Hava Kurumu bundan böyle e, deri toplama tartışmalarıyla değil, bu tartışmalarla gündeme geleceğini ifade ediyor bugün gazetesi ve bundan böyle hedefleri doğrultusunda ilk yerli uçak iki bin on dörtte üretilecek ve iki bin yirmi üçte de e, uzay aracımızı fırlatacağız. E, bunlara, bu dileklere katılmamak mümkün değil. değil. İnanıyoruz ki e, Profesör Doktor Ünsal Ban bu hedeflerinde başarılı olur. Biz de buradan alkışlarız. Cumhuriyet Gazetesi.